Selam benim ülkemin mükemmel zeka pıtırcıkları. Kapatabiliyor muyum?
Yok. Işığı kapatınca olan manzarayı gördün ve denedin.
He.
Saat kaç? 3 mü? 4 mü? 4!
12.
Saat 4! Değil.
Bence Foxy'ye şu an bakmaya gerek yok.
Foxy sonraki gecelerde bayağı geliyor ama.
Oynadın mı ki? Hala bunlar burada yaşıyor. Hala yaşıyorlar bunlar doğru. Şu an Foxy'ye bakma gereği duymuyorum.
Ama Foxy hemen gelebilir. Çünkü
Foxy çıktığı anda mı geliyor?
yo, yavaş yavaş kafayı gösteriyor ama eğer sen koşarken yakaladıysan bitti. Bunun içine çekirdek var mı?
Hı?
Hı hı mı?
Hı hı. Hı?
Hı hı mı?
Hı. Niye? Ben de bilmiyorum. Ben de sevmiyorum çekirdekli ama yut gitsin, bir şey olmaz. Şu an dümdüz geçiyor vallahi. Canım sıkıldı ayol.
Bonnie'yi arıyorum.
Video açık mı şu an?
Açık. Bonnie'yi bulamıyorum. Bonnie yok. Bir tane görüntü, şuradaki görüntü yok. Burada Bonnie var demek ki. Görüntü yok çünkü orada. Oyunun sesi. Aa, burada Bonnie.
2 saat var. Bekle.
Chica gitmiş.
Chica oradan gelecek çünkü. Chica yandan gelmiyor.
Ama Chica... Sen
Ay, Foxy çıkıyor. Foxy. Bonnie yanda, Bonnie yanda, Bonnie yanda.
Sus geri zekalı. Ne?
Yardım et bana Zehra.
Bir dakika söylesen. Yellow. Fikirleri duydum. Hangi ikisini seçtiniz?
Aa, çıkıyor. Şuradaki Foxy mi şu göz? Şu göz Foxy'nin mi?
Kardeşiyle. Evet. Öbür seçenekler neydi? Bir iki seçenek daha vardı beğendiğim.
Oh be.
Ay.
Ay. Oh.
Ben seçerim.
Ay.
Güzel bence.